Mükevvenatın sahibi olan Ulu Allah'ım, affına sığındık, kapına geldik. İnayetine sığındık, lütfuna geldik. Ya Rab, varlığın yücedir, rahmetsin, rahmansın, mağfiret sahibisin. Rabbim, şu anda çoluk ve çocuğumuzun rızkı olan fındığın, mahsulümüzün, gelinlerimizin çeyizi olan, çocuklarımızın kalemi, defteri olan, her şeyimizin başı olan, yaşantımızın özü rahmet içerisinde çürümeye mahkum kaldı. Senin arzında, senin makamında güneşin var ya Rabbi. Şu bulutları üzerimizden kaydır. İnnemâ emruhu izâ erâde şey'en en yekûle lehu kun feyekûn. Sen bir şeyi dilediğin zaman her şeyi yaşayabilen, yaşatabilen, emrinle yerine gelen Rabsin Rabbim. Bize güneşin yüzünü göster Allah'ım. Dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Allah'ım azabından affına, gazabından mağfiretine. Rabbim sana sığınıyoruz. Şeytanın bütün vesveden fındıklarımızı erişmesi eyle Allah'ım. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.